Evet, beklenen, özlenen, istenen, arzulanan oyun. Passenger vs Figo 81. Uzun soluklu bir kapışma olacak. Sonunda kim yenecek?
Kaç VS?
Ben de bilmiyorum. 5-10 devam edin abi. Paranız bitene kadar. Aha.
Hadi be.
Yapma oğlum.
Aa. Öyle bir bayılma yok.
Bu kadar ya. İşte bu kadar.
Sen gururlursun ha?
Öyle bir bayılma yok.
İşte bu kadar abi. Abi üzüldü adam.
Dördüncü oldu ya kanka.
Üzüldü ha.
Ulan ben de. Oğlum ortaya çekemiyorum ya. Bayıldı mı lan?
Bilmem.
Orayı çekemiyor abi.
Round'u vereyim mi?
İki roundda değişik döndü abi.
Round'u vereyim mi dedim, verdim. Ben şuraya bir sıkıştım. Hadi başla.
Başladık abi.
Güzel.
Ne senin ben.
Biter. Biter.
O zaman da ne uğraşıyorsun ya?
Yapma.
<laughs> Kafasına yürü.
Neyin peşindeydim ben biliyor musun? Çarpışsın da gitsin.
He.
Anladım zaten. Ya.
Skor 1-0. Passenger 1, Figo 81 0.
Kanka geçen de böyle başladı. 1-0 2-0 yaptı, sonra adam 10'a 3'e yendi bizi.
Kesinlikle.
Yani Figo her yerde ağır basar abi.
Yalnız dur Furkan. Şey, şurası sıkmamız lazım ya. Tamam. Hadi başla kanka.
Bayıltır abi.
Bayılttı. Hemen kap. İnsan bir combo yapar.
Combo nerede lan?
Mecbur abi. Ne kombosu ya?
Uuu.
Combo demek benim roundu vermem demek.
Ferit abi.
Yani çağırıyor dersen gelsin.
Tamam, haftaya gelirsin annesi.
<laughs>
Evet.
Yok.
Biter.
Ulan parayı bulmuş. Sandalye almış. Gel gel gel.
Kilo almışsın. Vallahi şiştik abi.
Sıktın mı? Lan buraya.
<laughs> Sıktım. Adam hemen gitti.
Ben de ona bakayım.
<laughs> Sıkacak.
Oğlum buraya geldi bir el attı ya.
1-1.
Hadi bakalım yürü. Ha ben bir el uzattın ya oyuna bakıyorum. Evet.
Skor 1-1 abi.
Skor 1-1 abi.
Çok tutmuyor lan. Hem yine başlıyor mu? <laughs> Umarım ne diyor? Yine aynı senaryo mu olur? Sen ona bir mi bitecek acaba?
Ona bir biterse boynumu keserim abi. Öyle bir şansı yok.
Aha. Aha çabuk bitti lan.
Abo. Skor 1-2.
Abi şuraya sıkıştırsın diye bekliyorum ya. Neyse elle oynayacağız artık. Evet oynadı gene.
Perfect.
Ay kuyruğuna tüküreyim.
O ne lan?
O hareket çıkartmadı. Allah o hareket çıkartamadı. Abi şu oynuyor ya kanka. Ben şu anda bundayım ya. Bahane değil ama etkili abi. Hareketi çıkartamıyor. Bu sadece de sağ sol yaptığı için.
Çok arkaya atlıyorum, belli oluyor.
Güzel. Şunu bekleyin, şunu sıksın abi, ben iki tane oyun boş boşuna verdim.
1-3.
Perfect ha?
Lan!
Evet, küçük bir tadilattan sonra skor 1-3 devam ediyoruz.
Bak. Ben mi çekemiyorum Mehmet? Aşağı.
Çok duyarlı oldu kol. Çok güzel oldu.
Vallahi.
Aha. Ya amına kodumun ya.
Hadi be bastım.
Bayıldı. Ben de çıkartamadım ama.
Aparkattan sonra niye çıkartamıyorsun ya?
Allah Allah, çıkartamadım kanka.
Figo dualarla ayakta.
Aa, çek erken çek.
Ah ulan ah.
Ah ulan Rıza diyor.
Mavata olacaktı ki.
Mavata gibi oynayamıyoruz ki.
Ah be abi.
Ah be abi. Hakikaten çekemiyorum kanka.
Çekebilirdin ha. Çok geç çekmişti çünkü.
Hakikaten çekemiyorum ya. Allah Allah. Buna bir alışmamız lazım bizim. Çünkü.
Skor 1-4 abi. Kötü yerlere doğru gitmesin abi.
Dur bakalım Mehmet, idare edeceğiz ya.
Gel. Çok bariz arkaya atlıyorsun ya. Ortalama atlasan var ya, koruma alamıyor. Gördün mü?
Aha bize bak.
Aha.
Nasıl olduysa o.
Abi yine çıkartamadım ya.
Saçmalık oldu.
Tersten hareket çekemedim. Ne oluyor lan bu adama gelince hareket çıkartamıyoruz ya. Allah Allah. Allah vallahi çıkmıyor kanka. Çıldıracağım ha. Abi vurma.
Biter. Aha.
Hadi be.
Revansları çıkartamasa round gittiydi ya.
Yani
Allah Allah. Abi kısayı çekemiyorum ben değil mi? Ya kuyruğuna.
Bakma be salak salak.
2-4.
Yalnız öbür round'u fena yerden çevirdik ha. Kanka çekemiyoruz ya. Vallahi şu kısada bir şey var.
Ben çok beğendim kolu vallahi.
Psikolojik olarak mı?
Psikolojik ol.
Yok güzel. Kol on numara oldu. Benim beceriksizliğim ya.
Bir şey diyemem yani de.
Yok kanka ben çekemiyorum.
Çalışmak lazım.
Bak çekmiyor demiyorum. Ben çekemiyorum.
Olabilir.
Abi ben bak üstü tutuyorum. Ne oldu da bayıldım. Boku boku round'u verdik sana.
Hobi Serdar vs. Figo. Figo bizi biliyor.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Hobi Serdar Revel Sander'ı çıkarmaya başladı. Oryu nerede abi?
Hadi be.
Adu. Bitti.
Yapma ya, baksana abi.
Oryu nerede abi?
Kaç kaç abi? 4-2 olduk ya.
Ne istiyorsun abi?
2-4.
Ortağım yanımda yoktu. Onun olmaması beni etkiliyormuş biraz.
Allah.
Vay.
Hep aynı şekilde geri kaçıyor. Orada orta oryu çeksen düşecek yere. Ah be abi. Ah be abi. Bak yine kaçtı. Bak.
Bastım ya lan. Ananı basmadım ya.
Kaç kere eline gelen roundu veriyordun hatta Serdar var ya.
Hayret bir şey ya.
Kim ben değil mi?
Üstten vuruyorsun, alttan aparkat soruyor yok. Enteresan yani.
Ha? Nasıl kötü olurdu?
3-4. 10'a 3 biter demişti Figo abi.
Evet abi. Evet öyle demiştim. Hadi be.
2.
Oo.
Lan oğlum nasıl vuruyorsun oradan?
Ha?
Figo adamı 3'te bırakabilir abi. Sinirlendi. Bir de jetonu çok değerli. Evet. Sigara içilmiyor tabii. Yasak.
Hadi be.
Sür şunu!
Allah Allah.
Çok arkasına atlıyorsun ya. Bak yine belli yani.
Hadi be.
Hep arkasına atlıyorsun, hep arkaya düşüyorsun Serdar.
İkinci round ha?
Birazcık daha geriden atla ki nereye atlayacağını bilemesin.
Aynen. İkinci round nasıl aldı biliyor musun? 2-0 yapıyor 2 roundu. Kıl kaldı. Son şey yaptı. Rövanş çıkarttı kafayı çekti.
Abi oyna, bu adam duran adama da vurur abi.
Aha korumayı açıyor ha.
Bayıltacak abi.
Bak korumayı açtı.
Hadi be. Ay. Ay basmadı be. Amına koyayım seni.
4-4.
4-4 oldu.
Basmadı.
Evet.
Beklediğimiz çekişmeli maç. Herkes Figo'yu tutsa da.
Tırrik. Bütün herkes gol tutuyor ha.
Öyle miymiş?
Vallahi senin fanların daha büyük abi.
Lan oğlum bu niye açıyor? Yoğun istek üzere. Ha, bayılmış ama.
Passenger rehavete kapılırsan
İşte yine başladı. Passenger saçmalamaya başladı yine.
Figo affettim. <laughs>
Yine artistlik peşindeyiz. Anasını satayım. Dayanamıyoruz ki moruk.
Biter. Bak bir öne atladın hemen yedi, gördün mü? Ben bu adam ooo.
Vay ibneye bak.
Oo.
Aa, koruma açıyor bu ya.
O Figo'dan kaynaklı abi. Adam koruma açıyor abi. Adam koruma açtırıyor abi.
Vallahi ya var ya. Neyse bu benim eşekliğim olmuş da.
4-5.
Yapacak bir şey yok. Benim eşekliğim.
Stronghold. Ne olur kardeşim?
Yo yapıldı yapıldı.
Yok yapıldı. Komple değiştirdik abi.
Yapıldı. Kol yapıldı.
Değiştirdik. Kolu, tuş, komple her şeyini değiştirdik.
Hepsi yapıldı da benim eşekliğim oldu birazcık.
Rahat ol.
Baksana.
Ah, ah. Atı orada o tarafa atladığı zaman orta orayı çeksen var ya. Hep yere. Ah. Çok önemli bir round. Abi niye çekemiyorsun sen? Gözünün nurunu sevdiğim ya.
Allah Allah.
Gözünün nurunu sevdiğim ya.
Derdimiz anladık. Demek ki kanka bizim yeteneğimiz bu kadar. Yapacak bir şey yok. Zaten yenilmişiz. Ama buradan da
Belli olmaz. Abi Oryu nerede gözünü seveyim ya.
abi çıkmıyor, delireceğim. Vallahi delireceğim ya. Hareket çıkmıyor ya. Hani birini ikisini biz yapamadık da moruk hepsini mi biz yapamadık yani? Allah Allah.
4-6. Figo saldırı futboluna geçti.
Bak yine çıkmıyor ya. Yok abi. Allah Allah. Kaç tane oyun verdik böyle ya? Ne güzel oyun değil mi lan? Ben tuttum. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
4-7 abi.
Biraz da alta doğru kavra kolu abi. Sanki biraz bu sağa püskü çekiyorsun yani.
Kanka her zaman yaptığımız hareketler benim.
Yani tutup sana hareketi öğretecek halim yok da yani ne bileyim abi. Aha.
Şuraya bak ya. Kapıyor ya. Orijinal hareketler. Abi o tutuyor ya.
O kaptı be.
O tutuyor ya. Böyle bir şans. Vallahi böyle bir şans yok ya. O tutuyor ya.
4-8.
Siktimin ballısı bir bok yaptı diyor ki amına. Sağa sola bir şey yaptı yok. Amına koyayım.
Diyor.
Heh. Şuraya bak. Görüntüye git. Ne abi görüntüye baksana. Aha şey. Ah. Ben biliyorum abi.
Oo.
Demin de o aynısı oldu çünkü. Yine gitmiyor oğlum.
Ne oldu?
Yalan oldu.
Gitmiyor abi işte.
Ha, ileri mi gitmiyor?
Gitmiyor işte.
İleri gitmiyor.
Demin de öyle olmuş ya.
Evet, yine devam ediyoruz. Skor 4-8. Buradan maç dönmez demeyin, döner. Aha. İşin içinde Figo varsa her şey olur.
Vallahi çıkmadı, gördün mü? Böyle bir bal yok abi. Vallahi böyle bir bal yok.
Origami abi.
Böyle bir bal yok ya. Ciddi söyle, böyle bir bal yok ya. Böyle bir bal yok. Amına koyayım var ya. Bir bal. Böyle bir bal yok ya.
Lan.
Böyle bir bal yok. Vallahi böyle bir bal yok ya.
Yo in. Ha.
Bak öne atladığın anda yedi, gördün mü?
Bu amına.
Öne atladığın anda yedi abi.
Nerede lan benim jetonum?
5-8.
Evet, evet de.
Gelişme bak, 3 alıyorduk, 5 alıyoruz. Ya son 2-3 oyun zaten saçmalıyordu
Jetonum nerede?
Çok mu güzel?
ama.
Var.
Figo'yu jeton atarken görüyoruz. Jeton atarken çok karizmatik oluyor arkadaşlar.
Abi ikisi de nasıl abi? İkisi de takla atarken.
Döner mi?
Evlendirin beni yapacağım. Köşeden çıkartmayacağım bu ipneyi. Ya bir tane çıktı.
Bir daha çıktım.
Bir daha çıkarım diyor.
Bir tane çıktı yeter.
Ne yapıyorsun sen abi?
Ah! Görüntü gitti.
Gör. Ha?
Göteborg. Kısa ateş yapıyorlar.
Oh. He? Lan gördüm.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Ben onu yapmadım be. Ben onu yapmadım.
Direkt kapacaktın orada dörtlüye, ne uğraşıyorsun?
Yapamadım ki kanka. Yine zıpladı üstüne.
Sen dörtlüye gittin ha, bak mı?
Tamam yok, ondan sonrasını diyorum zıpladım yani.
Hı.
Bak yine kendisi gördün mü?
Lan oğlum.
Figoleta. 5-9. He?
5-9 aynen.
Görüntüye bak. Görüntü çok kötü oldu.
Önden yiyor abi.
Lan oğlum o ne?
Önden yiyor abi. Önden yiyor abi.
Durun be.
Arkadan yemez. Önden yiyor. Figo'ya jeton attırabilecek miyiz?
Hadi be. Lan oğlum basıyorum tuşa.
Oo.
Hadi be. Ay senin de.
6-9. Gel jeton vereyim gel. Gel. Benim bu değerli jetonumla son VC yapabilecek mi? Yoksa jeton vermeye devam mı edeceğiz?
Lan oğlum ses var bir şey yok.
Yeşil bay.
Yeşil.
Ya ne oldu bayıldım ya?
Hep o arkaya atlıyorsun ya, çok boşa düşüyor. Oradan zaten maç gidiyor.
Vay amına. Önden yiyor abi.
Kimse
En azından bu videoya girmiş oldum oğlum.
Evet.
Sevenlerimiz, isteyenlere bir tane yapmış oldum.
Hayvanseller yiyor.
Lan değsene ya.
Önden yiyor abi. Ama o ülket yok.
Lan oğlum o ne?
Aha.
Olsun.
Haper.
Geliyor.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah.